Ne yaparsan yap. Bak kandır o kocanı. Olmaz bile. Korkarım Cabbar Efendi vazgeçer. Kafasına atar bir şeyler, vazgeçtim, caydım der. Var mı bunun ötesi?
Allah korusun.
Allah korusun. Senin o inatçı, o kalın kafalı kocan ta ki büle yapar. Allah korumaz.
Ah taş kafalı Ramiz. Ah taş kafalı ah.
Talih kuşu dolanır tepenizde. Konmak ister omuzunuza. Ama senin o kocan durmadan kışlar bu güzelim güvercini. Sonunda güvercin konmaktan bıkar. Omuzunuza sıçar.
Ah ne talihsiz karıyım ben. 25 senedir çekerim ben bu herifi. Her işi bile bunun.
Ne dedi duydunuz mu? Bir şey dedi, bir isim söyledi. Babam seni verecek olsa çoktan verirdi abla.
Öyle demeyin, hiç belli olmaz. Hasan'a söyle elini çabuk tutsun. Korkak tavuk gibi değil, erkek gibi davransın.
Ne oluyor burada böyle kızlar? Bediye Hanım. Buyur. Ben bilirim ona yapacağını. Sen git güle güle süre. Ben hayırlı haberi veririm inşallah yarın sabah. Haydi.
Sülerim hadi.
Hadi kal sağlıcakla. Haydi. Hadi git Meyrem ablana iftara buyursunlar akşama. Hasan'ı kızancıklar da toplasın gelsin haydi.
Benim işim var ana, silah talimi yapacağım.
Yap yap yap. Silah talimi yap. Ata bin. Erkeklerle dövüş. Hayırlısıyla da evde kal.
Kalırım ana.
Allah'ım ya Rabbim. Aklımı alma Allah'ım ya Rabbim. Ben burada uğraşan duran hepinize doğru düzgün koca bulan diye siz ata binin erkeklerle dövüşün. Ananıza yardım etmeyin hey.
Ben giderim ana.
Hey haydi. Haydi. Haydi siz de içeri. Haydi.
Asayiş Berkemal mi kızancıklar?
Bize Ramiz dede merak etme.
Ha!
Ne oldu?
Dedim ben sana iğne batar dedim.
Ha, gördün mü bana dedin, kendine batırdın iğneyi. Sana bu son günlerde bir haller oldu Hasan. Delilere dalarsın be. Allah Allah. Sakar idin daha beter oldun ha.
Öyle mi?
Öyle ya, öyle öyle. Ama gitmez böyle. Meydanda muhabbet yaparlar, konuşurlar sana.
Öyle mi? Ne değiller?
Ne bir değiller? Stefan Efendi haksızlık etti deyler. Lazım idi versin dikiş makinesini ona.
Sahi öyle mi değil?
Bak inandı bak, inandı bak. Ne derler bilir misin? Terzi Hasan aklını kaçırmış, girmiş Petrus'un evine.
Vallahi ne yapacağımı bilemedim ben Ramiz Aga. Yaptım bir delilik işte.
Kızan kaymakam olmasaydı hala sen karakoldaydın. Bilirsin değil mi?
Bileyim.
Ha, bilirsin bilirsin. Bak Hasan, seni evladım kimi sever. Bilirsin.
Bileyim.
Ama dedim deme ne dedim? Böyle gitmez. Aklını başına de. Akıl dedin de aklıma geldi. Hasan, seni helal süt emmiş biriyle evlendirmek lazım oğlum.
Ne diyorsun Ramiz Aga?
Ha, te o zaman aklın başına gelecek, evini, barkını bileceksin.
Te ben de sana onu diyecek idim Ramiz Aga. Ben evlenmek isteyim.
Var mıdır aklında biri?
Var ya. Olmaz mı?
Kaldır kafanı. Bak yüzüme. Kimi istersen. Kimi istersen. Söyle söyle.
Süleyim mi?
Söyle söyle. Söyle. Aha söyleme.
Süleyim.
Söyleme, aklıma geldi. Kızan kaymakam bekler beni. Lazımdır ona giden ben. Tut aklında, sonra söylersin.
Ramiz Aga. Ramiz Aga.
Ha, ne dersin?
Ramiz Aga.
Söyle.
Ramiz Aga. Ramiz Aga. Evlendirelim seni dedi. Vallahi öyle dedi. Hatice. Hatice'm. Hatice.
Of. Allah kahretsin ya.
Görücü Bediye gene geldi Meyrem abla.
Gene mi geldin?
Gene geldi. Bu hafta üç etti. Korkayım galiba kesin bana birini buldular.
Anana sormadın mı ne oldu?
Nasıl sormam, sordum. Hasan lazım elini çabuk tutsun. İstesin beni babamdan.
Doğru değilsin Hatice. Fukarayız diye korkar. Ödü patlar babandan. Ama sen sıkılma, ben konuşurum. Yüreklendiririm onu.
Konuş Meyrem abla, tek umudum sensin. Hadi ben gideyim artık, anam sürenir şimdi. Akşama iftara bekleyiz, unutma.
Tamam tamam geliriz. Hadi görüşürüz. Ah Hasan değil mi bu ne geli?
Evet o.
Hatice!
E niçin koşay deli dana gibi?
Hatice! Oldu, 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 oldu.
Ne oldu be Hasan, ne oldu, delirdin mi?
Hatice ben de size geleydim.
Ben de size geldim. Söylesene be Hasan.
Hatice, baban seni bana verecek galiba.
Sahi mi söyleysin Hasan? Konuştun mu yoksa babamla?
Yok ben konuşmadım. Dur anlatayım. Babam bugün benim dükkana uğradı. Dedi ki Hasan dedi sen artık dedi yaşını aldın dedi. Seni artık evlendirelim dedi. Sana şöyle dedi helal süt emmiş bir kız bulalım dedi. Akşama gel konuşuruz dedi.
Sahi mi söyleysin Hasan? Anam da sizi bu gece iftara çakırdı.
Allah'ım sen büyüksün.
Yoksa?
Allah!
Abla! Haydi abla!
Ne oldu kuzucuklarım?
Anam seni çağırıyor.
Niçin?
İftara hazırlık yapıyoruz, yeter gelsin dedi.
Hah iyi. Haydi o zaman.
Büyüyünce ben de senin gibi silah atacağım.
Anam duymasın sakın bu dediğini ha. Tamam mı?
Gel.
Kaymakamım ben geldim.
Remzi amca gel gel.
Yok yok girmeyeceğim. Bak sana ne diyeceğim. Bu akşam seni iftara bekleriz.
İftara mı?
Ha, bugün sana bal kaymak getirmedim. Niçin? İftarda yedireceğim sana.
Rahatsızlık vermeyeyim Ramiz Efendi.
Ne rahatsızlığı. Eğer gelirsen hepimiz çok seviniriz.
Peki o zaman.
Gelir misin?
Evet.
Sahi mi?
Evet.
Öyleyse sana evin yolunu anlatacağım. Aklında tut. Şimdi kaymakamlığın bahçesini çık, dön sola. Sağa da dönebilirsin.
Ramiz Efendi.
Efendim?
Biraz görüşelim mi?